Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli kardeşlerim, içinde bulunduğumuz kameri ay Rabiul Evvel ayı, yani Yüce Peygamberimizin dünyamızı şereflendirdikleri ay ki bu ayın on ikinci gecesinde kainatın serveri, Nebilerin Nebisi Muhammed Mustafa dünyamızı şereflendirdiler. Diyanet İşleri Başkanlığımız Rabiul Evvel ayının on ikinci gecesinde içine alan haftayı Mevlidi Nebi Haftası adı altında bir takım güzel etkinliklerle kutlamaktadır. Ve her yıl Mevlidi Nebi Haftası için bir konu tespit edilmekte ve okun çerçevesinde Hazreti Peygamber toplumumuza anlatılmaktadır. Bu yıl Mevlidi Nebi Haftası'nın konusu da Peygamberimiz ve Vefa Toplumu. Çok manidar bir konu değil mi kardeşlerim? Vefa dendiği zaman şöyle bir düşünelim, aklımıza neler geliyor? Evet, vefa öncelikle Yüce Allah'a gönülden bağlılık, sadakat ve itaattır. Vefa sözüyle özü bir olmaktır. Vefa sözüne sadık kalmaktır. Vefa ailesini, akrabasını, iyilik yapanları, kendini sevenleri minnet ve şükranla anmaktır. Onlara iletişimiz, onlarla iletişimi sürdürmek, onlara sevgi ve saygı beslemek ve onlara samimi davranmaktır. Vefa kavramı Kur'an'da çok önemli bir kavramdır. Mü'minun suresinin sekizinci ayetinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyorlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. O kamil müminler, gerçek müminler o kimselerdir ki onlar emanetlerine ve ahitlerine sadakat gösterirler. Yani verdikleri sözü mutlaka ve mutlaka yerine getirirler. Yüce Peygamberimiz vefanın imandan olduğunu, sözünde durmanın ve sözünde durmamanın ve vefasızlığından nifak alameti olduğunu belirtmektedir kardeşlerim. Her konuda olduğu gibi Yüce Peygamberimiz vefa konusunda da bizlere en güzel örnektir. Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurdular bakın. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Hazreti Muhammed'in hayatında sizin için güzel örnekler var diyor. Değerli kardeşlerim, biz eğer Hazreti Peygamber'i hayatıyla, yaşantısıyla örnek alırsak bizim hayatımız da güzelleşir, dünyamız da ahiretimiz de mamur olur kardeşlerim.
Yüce Peygamberimiz yengesi Fatıma'ya annemden sonra anı annem diyordu ve böylece vefasını gösteriyordu. Mescid-i Nebevi temizleyen yaşlı bir kadın vardı. O kadın vefat edince namazı kılındı, defnedildi. Peygamberimizin sonra haberi olunca üzüldü. Niçin bana haber vermediniz? Onun bize emeği büyüktür deyip gidip kabrinin başında namaz kılmıştır. İşte bu bir vefa örneği, bir vefa güzelliği kardeşlerim. Aramızda vefa duygusunu koruyup yaşatmamız gerekiyor. Bu bizim için çok önemli. Bu vefa verilen sözü yerine getirmektir. Akraba komşu ziyaretidir. Bu yaşlı hasta ziyaretidir. Yardıma muhtaç olanlara yardım etmek bir vefadır kardeşlerim. Şöyle düşünün. Eskiden imkanlar çok kısıtlıydı değil mi? Arabalar yoktu herkesin kapısında. Elektrik de yoktu. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Akraba komşu ziyaretine yürüyerek patika yolda yaya gidilirdi. Elde bir fener veya efendim bir kandille akraba ziyaretine gidilirdi. Tabii ki Mevlid ayı, Mevlid-i Nebi haftası olduğu için aklıma geldi, hatır sizlerle de paylaşmak istiyorum. Köyden köye Mevlid ayında Mevlid davetine gidilirdi kardeşlerim. Bir saat, bir buçuk saat yaya yol gidilirdi bir komşunun, bir akrabanın mevlid programına katılmak için. Bu neyi gösteriyordu? Bir Hazreti Peygamber'e karşı olan sevgiyi ve vefayı gösteriyordu. Bir de komşu ve akrabalara karşı sevgi ve vefayı gösteriyordu kardeşlerim. Ama bugün sahip olduğumuz imkanları göz önüne getirin. Kapılarımızda arabalar, her taraf ışık ve güzel. Fakat eskisi gibi komşu ziyareti, akraba ziyareti var mı kardeşlerim? Yoksa hiç düşünmeden bunları konuşup yine ihdas etmemiz gerekiyor. Çünkü vefa imanın önemli bir cüz'üdür kardeşlerim. Vefa azalırsa toplumda güven de azalır. Toplumumuzda vefasızlık arttıkça bakın camiler cemaatsiz kalıyor. Yalnızlığa terk edilen ana babaların, eşlerin ve çocukların da arttığını görüyoruz. İşte vefa bu kadar önemli.
Gelin bugün sahip olduğumuz imkanlarla vefanın en önemli şartı olan, imanın en önemli şartı olan vefayı tekrar yeşertelim kardeşlerim. Ve çocuklarımıza da öğretelim, anlatalım, vefayı bilsinler. Kısaca Allah'a karşı vefa, Allah'a iyi bir kul olmaktır. Onun rızası doğrultusunda bir hayat yaşamaktır Allah'a karşı vefa. Hazreti Peygamber'e karşı vefa, onun sünnetini yaşamak, yaşatmak, ona iyi bir ümmet olmak, onun şefaatine layık olmak kardeşlerim. Ana babaya karşı vefa, ana babaya iyi bir evlat olmak, onların hizmetini yapmak, arzu ettiklerini yerine getirip dualarını kazanmaktır. Çocuklarımıza karşı vefa, çocuklarımıza iyi bir ana baba olup onları güzel eğitmek, ailelerine, yuvalarına, devletimize, milletimize kazandırmaktır kardeşlerim. Akrabalarımıza, komşularımıza karşı vefada, komşuluk ve akrabalık ilişkilerini kesmemek, ziyaretlerde bulunmak, herhangi bir şeye ihtiyaçları oldukları zaman yanlarında olmak, yardımcı olmaktır. Doğaya karşı bir vefa görevimiz var. Yüce Allah'ın bize emaneti olan doğayı, doğal güzellikleri korumak, sahip çıkmak ve bizden sonraki gelecek nesle de en güzel bir şekilde emanet etmektir. Diğer canlılara karşı da vefa borcumuz vardır. Nedir? Bütün canlıların Allah'ın bize emaneti olduğunu kabul edip o emanete sahip çıkmaktır kardeşlerim. Kısaca bugün Müslümanların vefayı tekrar canlandırması lazım. Yani vefalı bir toplum olmamız lazım, vefalı bir toplum oluşturmamız lazım. Bu duygularla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Mevlid-i Nebi haftanız mübarek olsun kardeşlerim.